Ruh parçalarım. Bugün size anlatmak istediğim konunun ana başlığı hayatımıza nasıl istediğimiz ruh eşini çekeriz. Ruh eşimizi nasıl hayatımıza kolaylıkla girdiririz? Önce ruh eşini tanımını bildiğimiz anda hayatımıza daha kolaylıkla çekeriz. Ruh eşimiz bizim hayatımızı beraber devam ettireceğimiz sevgilimiz, eşimiz ve bu konuda bizim iş arkadaşlarımız, hatta alışveriş yaptığımız insanlar da bizim birer ruh eşimizdir. Bunların bizi daha kolaylıkla ve bizi anlayan ruh eşlerini çekme, çekebilmemiz için öncelikle şu soruyu sormamız lazım. Biz hayatımızda neden ruh eşimizi çekemiyoruz? Burada bizim bize ait bir anlaşma mı var? Bir söylediğimiz bir söz mü var? Yani çocukken yaşadığımız bir şey mi bizi etkilemiş? O küçücük travmada ne yaşamışız? Öncelikle ona bakmak lazım. Mesela pek çok danışanım bana şöyle bir soru soruyor. Neden ben arkadaşlarımla hep aynı problemleri yaşıyorum? Neden hep beni yanlış anlıyorlar? Aslında o içindeki o çocukken sıfır altı yaşındayken yaşadığın küçücük bir travma seni şu anda bütün herkesin yanlış anlamasına sebep oluyor. Ya da işte ben e, bir sürü ilişkim oluyor ama hiç uzun süreli ilişkim olmuyor. Hayatıma giren insanlar benimle devam etmek istemiyor. Bir şekilde ayrılıyorum. Burada bakmamız gereken konu şu. Biz ruh eşimizi çekerken aslında biz istiyoruz ama alttaki bilinç altında hangi anlaşma bizi bunu engelliyor? Ve şöyle bir derin nefes alarak bu soruyu soracağız. Ben nerede ne söz sarf ettim? Bunu nasıl bilebilirim? Ve bunu kendimize sorarken yüksek bilincimiz buna bize cevap verecek. Burada aslında bu soruyu biz direkt yüksek bilincimize sormuş oluyoruz. Size şöyle anlatayım. Bir danışanım anne babasıyla yaşadığı küçük bir olaydan sonra hayatına hiç doğru insanı çekemediğini fark etti. Orada anne babasının kavga etmesinden tüm evlilikler aslında böyle, ben evlenmemeliyim mi? Ben bir ilişkiyi uzun süre geçirmemeliyim mi kodlamış. Bunu ben nerede yaşadım? Bunu ben nerede gördüm? Ve ben bunu yüreğimden affedip Bunu, bu anlaşmayı nasıl iptal edebilirim? Çünkü buradaki olay kilit de sensindir, anahtar da sensindir. Şöyle derin nefes alarak kendimize şu soruyu soracağız. Aslında doğru ruh eşlerimizin bize gelmemesinin hangi anlaşmamız, bizim hangi sözümüzden dolayı bize gelmiyor? Çünkü içeride bir parçamız var. O içerideki parçalarımız dışarıya yansıyor. Bunu bildiğimiz zaman ve doğru soruyu bilinçaltımıza yönelttiğimiz zaman orada açılmalar oluyor. Derin nefes alarak kilit de benim, anahtar da benim ve ben bu anlaşmayı iptal etmek istiyorum. En doğru ruh eşimin hayatıma gelmesini istiyorum diyerek derin bir nefes alıyoruz ve gözlerimizi kapatıyoruz. İstediğimiz ruh eşini gözlerimizi kapatıp derin derin nefes alarak, önce derin nefes alıp içimize bu derin nefesi çekip ve nefesimizle birlikte altın sarısı ışıkların bizle birlikte geldiğini, bu foton ışıklarının bizle geldiğini ve bizim o bilinç altındaki tüm sözlerimizi iptal ettiğini bilerek ve bu sözlerin bizden ve morfogenetik alanımızdan ayrıldığını bilerek devam ediyoruz. Sonra istediğimiz ideal eşimizin boyunu, kilosunu, ne meslek yaptığını ve bizimle beraber olduğunda ne hissedeceksek, beni anlasın, beni sevsin, bunların hepsini teker teker söylüyoruz. İsteklerimizde sınır koymuyoruz. Ve benim ilerlemem için bana destek olsun. Ben de onunla birlikte ilerleyebileyim. Sevgiyi alabileyim, sevgiyi verebileyim. Bu şekilde bunu yukarı boyutta düşündüğümüz zaman ve gözlerimizi kapatıp sağ tarafta o beyaz ışığı derin nefesle gördüğümüz zaman, sol tarafta da yaşadığımız ilişkinin gözümüzü sola hizalayarak sağ tarafta da yaşadığımız ilişkiden duyduğumuz hazı hissederek sonra tekrar sağ tarafa gelip ruh eşimizle nasıl mutlu olabileceğimizi, onun hayatımızda olduğunda hangi enerjide olduğumuzu düşünerek derin nefes alalım ve sonra tekrar derin nefes alıp onu bir balona ve kendimizi pembe bir balona koyalım. Ve sağ elimizi derin nefeslerle kalbimizin üzerine koyalım ve şu sözleri söyleyelim. Hayatıma gelmene izin veriyorum. En doğru şekilde kolaylıkla benim hayatıma akmanı izin veriyorum. Bu benim Yaradan'dan en doğal hakkım. Bunun mümkün olduğunu biliyorum deyip Bu balonun içindeki kişiye ve kendinize pembe bir ışık akıtın. Ve o ışık aksın, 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 sizin kalbinizden giden ışık. Aksın, aksın ve sonra derin nefeslerle ondan gelen enerjiyi hissedin. Sonra balonu yukarıya doğru birkaç dakika bunu yaptıktan sonra, oradaki enerjiyi hissettikten sonra o pembe balonu yukarıya doğru bırakın. Ruhsal alemde yukarıya doğru çıksın. Ve tüm balon sanki cam kırılıyormuş gibi tuzla buz olsun. Ve fiziksel aleme akmaya hazırlansın. Ve oradaki tüm endişeleri, korkuları, kaygıları orada bırakın. Derin nefeslerle onun ruhsal alemden fiziksel aleme akmasına izin verin. Ve böylelikle kolayca sizin hayatınıza gelebilmesinin mümkün olduğu inancını yüreğinize yerleştirin. Ve derin nefeslerle hayatınıza kattığı katkılar için şükredin. Ve şükrettikçe onun en kısa sürede sizin hayatınızda olduğunu ve sizin hayatınızda birlikte ne anlamlar kattığına inanamayacaksınız. Sevgiler, saygılar hepimizin olsun ruh parçalarım. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın ve e, abone olup, beğenip, evet.